Yiyen buna 53 lira istedi. Vallahi hoşuma gitti ha. Alasım geldi ha. Kayacık Mal Pazarı Selçuklu. Arkadaşlar dünyanın büyük başı var. Telaş yok. Bu pazara ilk defa geliyorum. Allah Allah. Buradan alıyorsun düğeyi. Şu ileride arka taraflarda da kesim yeri varmış. Onlar yarın gelecekmiş. Orada da kesiliyormuş. Orada kasapla anlaşıyor. Veya burada aldığın hayvanı satan adamla anlaşıyorsun. Yeri varmış. Çiftliğinde kesiyormuş. Yani bir şekilde oluyor. Veteriner.
Abi hemen bir dakikaya gelsen olur mu? Tamam abi. Tamam abi.
Buzağı var mı yok mu ona bakıyor veteriner.
Valla zaten boş olmasaydı biz diyecektik kardeş valla bakmayalım.
İçi boşmuş. Hayırlı olsun.
Valla biz adımız gibi biliyorduk boştur. Adımız
Hayırlı olsun, içi boşmuş.